Tam kemik kaynaması gerçekleştikten sonra kickboks gibi bacağa darbe alınan sporlara geri dönülür mü?
Tam kemik kaynaması geliştikten sonra her şeye izin veriyoruz. Özellikle bunu zaten ameliyat olmadan önce hastalara söylüyorum. Vücutlarına değer versinler, beslenmelerine dikkat etsinler, uyku düzenlerine dikkat etsinler ve kemik kaynaması ne kadar hızlı olursa tabii bunun yerine kas ve bağ dengesini iyice rehabilitasyonu hiç bırakmadan devam etmeleri lazım. Kas ve bağ dengesini de iyi sağladıktan sonra koşma, kickbox, onun dışında boks, ne istiyorlarsa darbeli sporlara da dönebilirler. Ondan sonra normal şartlarda kemik sağlamlığına eriştikten sonra, yani osteotomiden bir sene sonra kuvvetinin %65-70'ine ulaşıyor. Burada normal kemik gibi değerlendirmek lazım. Bir travma olduğu zaman, bir darbe olduğu zaman normal kemiği kırılıyorsa bu kemiğinde de yine uzayan kemiğinde de problem yaşayabilir. O yüzden ona göre bir aktivite seçmelerini öneriyorum ama kickbox yapmak istiyorsa o zaman karşısındaki adamı iyi değerlendirecek. Ona göre soft bir adam bulup o şekilde erken dönemde o şekilde sporunu yapacak.